Bağımlılığın ölçüsü nedir? Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte zaten bize bildiriyor bağımlılığın ölçüsünü. Bağımlılığın ölçüsü şudur. Ee, Buhari'nin hadisinde Peygamberimiz diyor ki: "İzâ u'tiye radiye ve izâ lem yu'ta sahita." Verildiği zaman, bulduğu zaman razı olup verilmediğinde veya onu bulmadığında öfkelenen. Sukut bizim bildiğimiz tam Türkçedeki öfkeyi karşılamıyor. Rıza halinin zıddını karşılıyor. Yani hoşnutsuzluk, öfke, kaygı, endişe gibi şeyler oluyorsa eğer bir insanda bu artık bağımlılık olmuş demektir. İnsanın kalpten bağımlılığı, yani kulluğa dönüşmüş demektir. Verildiği zaman bir şeyle mutlu olmak bu kulluğun gereğidir. Verilmediği zaman üzülmek de kulluğun gereğidir. Ama verilmediğinde hoşnutsuz olmak, yani üzüntüyle hoşnutsuzluk birbirinden çok farklı şeylerdir. Sen insansın, şu sudan bile seni mahrum etseler üzülürsün. Yani bir içinde bir hüzün, bir darlık hissedersin. Ama bir de bundan dolayı içinde bir öfke, böyle bir kavga isteği, böyle sağa sola çatma durumu, bir hoşnutsuzluk hali varsa bu senin buna artık kalpten bağlı olduğunu ve bunsuz yaşayamayacağını, su iyi bir örnek olmadı gerçi ama bunsuz yaşayamayacağını gösterir. Aile de böyledir. Yani insan ailesiyle bir arada olduğunda mutlu olur. Bu insanidir. Onları görmediğinde hüzünlenir. Bu da insanidir. Ama onlar yok diye başka sorumluluklarını ihmal edip öfkeleniyorsa, hoşnutsuz, hoşnutsuz bir ruh haline giriyorsa bu artık tehlike çanı çalıyor demektir. Bu bağlılık değil, bağımlılığa dönüşmüş demektir.